Kobani, Suriye'nin kuzeyinde küçük bir şehir. Türkiye sınırına yakın. Haritada bir noktadan çok daha fazlası. Bir direniş ve cesaret sembolü. IŞİD, stratejik konumu nedeniyle Kobani'yi istiyordu. Kontrol, petrol ve yeni askerlere erişim demekti. Kolay bir zafer bekliyorlardı. Ama şehrin yüreğini yanlış hesapladılar. Kobani kolay düşmeyecekti. Halkı, çoğunlukla Kürtler güçlü ve gururluydu. Evlerini ve geleceklerini savunmaya karar verdiler. Y P G ve Y P J hazırdı. Yerel savaşçılar, kadınlar ve erkekler omuz omuza, silahlarını kuşandılar. Şehirlerini korumaya yemin ettiler. Bağlılıkları tamdı, cesaretleri ilham vericiydi. Kaçınılmaz saldırıya hazırlandılar. Kobani'nin ruhu boyun eğmezdi, savaş başlamak üzereydi. Eylül iki bin on dört. IŞİD büyük bir saldırı başlattı. Tanklar şehre doğru gümbürdüyordu. Ağır silahlar kükrüyordu. Amaçları Kobani'yi hızla ezmekti. Kürt savunmacılar az sayıdaydı. Sayıca ve silahça çok üstündüler. Kalaşnikovlar tanklara karşı. Yine de kırılmadılar. Her karış toprak için savaştılar. Her sokak bir cephe hattı oldu. Çatışmalar çok acımasızdı. Yakın dövüş, kapı kapı, gece gündüz savaş sürdü. Patlamalar yeri sarstı. Siviller Türkiye'ye kaçtı. yüz otuz binden fazla insan. Evleri savaş alanına döndü. Umutları fırtınaya göğüs germek için kalan cesur savaşçılardaydı. Kobani'nin cesareti parlıyordu. Dünya izlemeye başladı. Kobani çökmenin eşiğindeydi. Mücadelenin haberi yayıldı. Direniş görüntüleri ekranları doldurdu. Uluslararası kamuoyu harekete geçti. Yardım çığlığı göz ardı edilemezdi. Sonra kritik bir yardım geldi. A B D öncülüğündeki koalisyon hava saldırılarına başladı. Hava kuvvetlerine ait F on beş E'ler IŞİD hedeflerini vurdu. Komuta merkezleri vuruldu. IŞİD mevzileri bombalandı. Bu, savaş alanındaki durumu değiştirdi. Amerikan Hava Kuvvetleri C yüz otuzları havadan yardım malzemesi bıraktı. yirmi dört ton hafif silah, on ton tıbbi malzeme. Bu kaynaklar hayati önem taşıyordu. Iraklı Kürt peşmerge güçleri katıldı. Daha ağır silahlar ve tecrübe getirdiler. Uluslararası koalisyon güçlendi. Birleşik çaba IŞİD'i geri püskürtmeye başladı. Umut bir aleve dönüştü.
Durum yavaş yavaş değişti. Ama kesinlikle değişti. Hava gücünün yardımıyla Kürt savaşçılar karşı saldırıya geçti. Miştenur Tepesi'ni geri aldılar. Kuşatmada bir dönüm noktasıydı. İvme kesin bir şekilde değişti. yirmi altı Ocak iki bin on beş, yüz on iki zorlu günün ardından Kobani'nin özgürleştiği ilan edildi. Zafer, zor kazanılmış ve acı dolu, fedakarlıkla kazanılmış. Kuşatma kırıldı. IŞİD büyük bir yenilgiye uğradı. Şehir harabeye dönmüştü. üç bin iki yüzden fazla bina yıkıldı. Savaşın izleri her yerdeydi. Ama Kobani'nin ruhu kırılmamıştı. Halkı yeniden inşa etmeye başladı. Kobani'nin hikayesi yaşıyor. Bir direniş ve cesaret efsanesi.